Ahir zamanda felsefe-i tabiiyenin verdiği cereyan-ı küfriye ve inkar uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek ve hurafattan tecerrüt edip İslamiyete inkılap edeceği bir sırada, nasıl ki İsevilik şahs-ı manevisi vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür. Öyle de Hazret-i İsâ aleyhisselâm İsevilik şahs-ı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür.
Şimdi bu gibi şeylerde, tabirlerde zannediliyor ki İsa Aleyhisselam'ın din hakikisi zuhur edecek. Büyük bir ordu, devlet veya neyse bir teşekkülat olacak ve dinsizliğin şahs-ı manevisi olan inkar-ı uluhiyeti öldürecek. Halbuki öyle değil. Artık devletler, milletler muharebesi, tabakat-ı beşer muharebesine terk-i mevki ediyor. Kanun bunlar. Bediüzzaman'ın söylediği sözler kanun. Hiçbir hadise bunun dışına çıkamaz artık. Bunu söyledikten sonra hiçbir hadise bunun dışına çıkamaz. Tabakat-ı beşer muharebesine terk-i mevki ediyor. Şimdi Amik Ovası'nda işte atların göğsüne kadar kan dolacak. İşte oralar bütün kan seli olacak mesela. Bunlar bu kanuna göredir. Tabakat-ı beşer. PKK'nın Suriye'de işi ne? Öyle mi? YP'nin işi ne? Evet, daha bunun gibi 100 çeşit var yani orada. O bize lazım olanı söylüyoruz biz. Araplara göre PKK başka, Afgan'a göre PKK başka, öbürüne göre PKK başka. Suriyeli'ye göre hepsi PKK. Yani tabakat-ı beşer muharebesi var orada. Allah'a inananlar var, inanmayanlar var. Veya işte beşerin şöyle olmasını isteyen var, böyle milli bir şey yok yani. Milli bir şey yok. Fransa böyle olsun, Türkiye böyle olsun, öbürü böyle olsun yok yani artık. Tabakat-ı beşer muharebesine terk-i mevki ediyor. Şimdi burada İsa Aleyhisselam'ın dini hakikisi zuhur edecek, inkar-ı uluhiyet fikrini öldürecek. Avrupa'da şimdi Allah'a inanan çok az adam kaldı. Dünyada da öyle. Günde bir tane şu uyduruyorlar. Deist diyorlar, ateist diyorlar, bilmem ne diyorlar, maist diyorlar. Uydurup uydurup duruyorlar işte. İlla dini terk ediyor yani bir şekilde adına bir şey koyup dini terk ediyor ve etrafına büyük bir topluluk topluyor, adam topluyor yani.
İşte bu muharebe dahili bir muharebe. Beşerin içinde dahili tabakat-ı beşer muharebesidir bu. Yani bir sofrada iki kardeşin muharebesi, bir mahallede iki komşunun muharebesi, İşte bir memlekette iki mahallenin muharebesi. Öyle bir devlet bu taraf, bir devlet bu taraf, haydi kılıcı çek yürü. Öyle değil bu iş artık. Geçti bu iş. Buradan anlaşılacak şey budur. Dini hakikisi zuhur edecek. Aynen bir kar yığınının içerisine düşen bir ateş topu gibi o ateş topu onu eritecek. İçeriden eritecek. İşte muharebe böyle olacak yani. Muharebe iki saf teşkil edilip harp etme şekli geçti artık. Tabakatın beşer muharebesi. İnsanlar artık odacılar, kapıcılar, berberler, bilmem işte öğretmenler, <laughs> doktorlar, avukatlar. Şimdi avukatlar Türkiye'de tırsa kalktılar. Hangisi hangisinin dininden, imanından, milliyetinden, anlayışından? Hepsi ayrı ayrı. İkisi bir değildir yani onların. Hepsi ayrı ayrı düşünür. Dinsiz var, dinlisi var. Ne var? Avukatlığın hakkını müdafaa. Tabakatı beşer. Ta İngiltere bilmem neresinde Türkiye'deki avukatlara destek. Artık tabakatı beşer muharebesi. Buradaki şeyin böyle telakki edilmesi lazım. Çoğu zannediyor ki bu böyle işte İsa Aleyhisselam bir ordu teşkil edecek, dinsizliği önüne katacak, Rusya püskürtecek, öyle bir şey yok. Artık tabakat-ı beşer muharebesi. İsa Aleyhisselam'a inananlar ve inanmayanlar. Tabakat-ı beşer. İnananlar galebe edecek. Ama cephede mepede değil, fikirde. Sokakta, evde, sofrada. İki kardeş, iki bacı. Mücadele öyle olur yani. Evet.
İnsanların beklediği Melheme-i Kübra gelmeyecek yani o zaman.
Melhame-i Kübra artık ilmidir. Fiziki değildir. Melhame-i Kübra ilmidir artık, fiziki değildir. İlim üstünlüğü. İlimde üstün olan, işte dünyada bir ilk icat etti Türkler, halen icatlarına devam ediyorlar. Bu SİHA'larda Amerika'yı da bilmem neyi de iptal ettiler. Melhame-i Kübra bu işte. Bunun gibi. İlmi üstünlük. Allah Allah, bu nasıl bir iş yaptılar? Melhame-i Kübra. Evet.
Ahir zamanda Hazret-i İsâ aleyhisselâm gelecek, şeriat-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam ile amel edecek. Mealindeki hadisin sırrı şudur ki, ahir zamanda felsefe-i tabiiyenin verdiği cereyan-ı küfriye ve inkar uluhiyete karşı İsevilik dini tasaffi ederek ve hurafattan tecerrüd edip İslamiyet'e inkılap edeceği bir sırada, nasıl ki İsevilik şahs manevisi vahiy semavi kılıncıyla o müthiş dinsizliğin şahs-ı manevisini öldürür. Öyle de Hazret-i İsâ aleyhisselâm İsevilik şahs-ı manevisini temsil ederek dinsizliğin şahs-ı manevisini temsil eden Deccal'ı öldürür. Yani inkar uluhiyet fikrini öldürecek. Dördüncü tabakayı hayat.
Burada bir kesinlik görünüyor. Allahu alem mümessil olması vasfıyla, hasiyetiyle en sonunda İsa Aleyhisselam'la Büyük Deccal bir karşılaşacaklar. Cisim olarak. Bu da öyle anlaşılıyor. Ve İsa Aleyhisselam Deccal'ı, inkar-ı uluhiyet fikrini temsil eden Deccal'ı öldürecek. Öyle bir şey anlaşılıyor burada. Evet.
Cismi beşerisinden dolayı değil mi efendim?
Evet. Buyurun.